Vitatest kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P S Vita'da The Amazing Spider-Man oynayacağız. Hemen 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 görüntüye bakıyorum. Görüntü, odanın ışığı biraz sıkıntılı şu an. O yüzden biraz karanlık gibi gelebilir. Hmm. Spider-Man birçok insanın çocukluğuna dokunduğu gibi benim de çocukluğuma dokunmuş bir karakter. E, Vita'da başka Spider-Man oyunu yok diye biliyorum. E, Spider-Man oyunları genellikle e, Vita'yı pek görmedi. Şimdi start diyelim, başlayalım. Bu oyunun açık dünyası var mı hatırlamıyorum ama oyun e, oynanış açısından gayet keyifliydi. Abi kahraman olalım da çok da uçmayalım.
Peter, what are you doing here? I'm here to get you out of this asylum. But you put me here. And with good reason. I can't. I know, it's crazy.
Biliyorsunuz ben
But time's running out, Connors.
YouTube'da topluluk sekmesinde soruyorum işte arkadaşlar neyi çekeyim neyi çekeyim falan diye.
Something bad has happened.
Ee, burada yarısından fazla oy Spider-Man'e gelmişti. Ee, ikinci ve üçüncü oyunlar yüzdelik olarak eşit. O yüzden e, onu da bir sonraki ankette kararlaştıracağız arkadaşlar. Başlayalım bakalım.
Hey there.
Hey.
<laughs> Thanks for coming with me, Pete. You're brave. We're gonna have to be careful here. Not supposed to be here after hours.
I hope it's better than the first time I snuck in. That was not fun.
We're not sneaking. We're investigating. Weird things happen here after hours. Stuff that Doctor Smythe's trying to get rid of. He's not a bad guy, you know? He wants to turn this company around.
Yeah, that's what the video said. So, what exactly is rotten in the state of Oscorp?
I think they're continuing Doctor Connor's work. Cross-species experiments. Come on.
Whoa, whoa now, like making more lizards?
Making more everything. I- I'm not sure, but we're gonna find out tonight. Oscorp has the geniuses and the resources. Why can't it be a benefit to people? That's why I came back. And Doctor Smythe wants to change things.
I know. His brilliant research will usher in a new era for all humanity.
Huh. Okay, just wait a second.
Well, we're definitely safe out here, because we'll never get in.
We're in. Keep your head down.
Wow, look at all this. I knew Doctor Smythe was the nanobot guy, but I had no idea he had big bots too. I can't believe you get to play with this stuff every day.
It never gets old.
Whoa, what is that?
Oh my god. This could be proof they're continuing Connor's work.
You were the one that had to sedate him. How can he still move like that? I'm sorry. I gave him everything we had. Is everyone okay? Gwen? Are you all right?
Yeah, thanks, Doctor Smythe.
Hey, you kids are in big trouble. What are you doing here?
It's okay, it's okay. They're with me. What are you doing here, Gwen? You know you're not supposed to be here after hours. Especially with a guest.
Uh, Doctor Smythe, I am so, so sorry. Uh, this is my friend, Peter Parker.
Peter Parker. I've heard about you.
I'm hearing a lot about you tonight.
So, why are you here?
Oh, I'm totally to blame, Doc. I heard about the changes you were making. You know, uh, nanobots. I wanted to see them for myself.
You've worked with Connors, right?
<laughs>
Funny finding you here now as I waste my time trying to dispose of these cross species.
So this is a cross species? You promised me that all of Connor's work was over. Uh, how many more do we keep here?
I told you the truth, Gwen. The experiments have stopped, just not as early as I'd hoped. No more humans turning into animals like Connors did. But what you see here is what happens when an animal gets a nice dose of human D N A. Here, follow me. I trust you'll keep everything you see in the strictest confidence.
Huh. Another one of these cross species?
This is crazy. The lizard almost destroyed the city. What rational mind would continue to create these things?
Changing the ethics of a large corporation takes time. Now, some scientists argue that these pathetic creatures have some benefit. But they lost that argument.
Hmm, F P S onları kadar düştü arkadaşlar.
As of tonight, these cross species disappear. We're shipping them to our biolab for safe disposal.
Ee, buraya geçeceğim.
Out of sight, out of mind.
Burada F P S düşüyor. Şimdi hemen
Gwen, are you okay?
Uh, I'll be fine, thanks. Get me to the quarantine area.
I can help you save the other scientists from there.
Zıplatıyor da nereye zıplayacağız? Ee, ha, kapımız varmış.
These robots look like they want to eat me for lunch.
They've been programmed to defend us against cross-species, which I guess you technically are. So, yeah. Watch out, Pete. Oh my God, did you see that?
Don't worry, Gwen. I'll get you out of here.
Hayda. Adamlar ölüyor. Aha.
Maybe you can web swing across.
What if these things get out of Oscorp?
I don't want to think about what ifs right now.
Ya, oraya nasıl gireceğim de bu F P S ne, bir dakika. Evet, sadece Spider-Man açık ve
More robots! Watch out!
Does every robot have to attack me? Okay, Gwen. I'm a light packer. I have to get out of here.
şuraya atlayabiliyor muyuz? Evet, şu an duvardayız.
Pete, I need your help.
Şurada bir yer gördüm. Buradan şöyle devam edelim.
Great! Oscorp security system. Quarantine's on the other side. Stay here, Gwen. I'll come back to get you.
Şuradan atlayabiliyoruz.
Nice one, Peter. Find a way to open the sealed door from the other side.
Şuradan da.
<laughs> Çok güzel. Tamam.
All species detected. Engage.
Time for some discipline. The hits keep coming. You're going down. First come, serve. Oh, that's gonna hurt. Knock, knock. How you like me now?
Oyun çok iyi bu arada. Beklediğimden daha iyiymiş. <laughs> Gerçekten beğendim bu arada.
Okay, Gwen. I'm getting you to safety.
Thanks, Pete.
Buradan geçmeyeceğiz mi? Ne yapacağız? Burada bir yol yok. Şu an. Oradan geçemiyoruz. Normalde şuna bastığım zaman örümcek hisleri çalışıyordu ama ha, buradan gelmemiz lazımmış.
I need to get the others before this really gets out of hand.
Pete, I think we both know that this is already out of hand. Doctor Smythe will have some answers. Find him.
I'll try, but Gwen, I have to ask. What's gonna happen to you?
I don't know, but it's not going to be good. I'm infected, Pete. We all are. You remember what happened to Connors. This only leads to one thing.
But, but what about the antidote? If it worked before, then...
Connors was exposed to an earlier strain. You couldn't even call it a virus back then. It's evolved, mutated. There's no antidote to cure this.
What if I stop all the cross species?
There's no question they should be stopped, but even if they are, there's, there's still a risk that the virus will spread.
Gwen, stay calm. I'm not gonna let anything happen to you, okay?
We'll figure it out. I'll find Doctor Smythe and the others. Hopefully, it's not too late.
Wait, Peter. Take the Ozphone on the table.
The what?
It's the name of the Oscorp phone. It's still a prototype, but at least I'll be able to call you.
Okay, I'll get back as soon as I can.
Uzun bir konuşmadan sonra bunlar ha şu an skill geliştiriyoruz galiba. Bir dakika. Combat boost diyoruz. Attack damage. Şuna verelim. Bu neymiş? Hmm. Buna verelim ki daha iyi şeyler yapalım, hareketler. Dövüşken. Ya ben kameraya bakıyorum. Oda aslında parlak, yani ışık falan var ama kamerada karanlık çıkıyor.
Yes, I got him and the other scientists to the quarantine.
Yani umarım videoda güzel gözükür.
But they're all infected.
Birinci bölüm bitti galiba.
Where are they? I tried to stop them, but they escaped.
Caught me.
Arkadaşlar Amazing Spider-Man böyle bir oyun.
Why should these creatures be any
Sanırım her bölümden sonra tamamlarsanız eğer puan kazanıyorsunuz.
Ah, uh, you have no idea.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videonun seri olmasını isterseniz yapmanız gereken tek şey abi seri yap gibi bir yorum yazmanız yeterli arkadaşlar. Bunun dışında ben düzenli olarak topluluk kısmından bir sonraki videoda hangi oyunu çekeyim diye soru soruyorum. Fakat bu videodan sonra muhtemelen yapmayacağım. Çünkü iki tane oyun isteği gelmişti. O oyun isteklerini çekeceğim. Ondan sonra da yapabilirsem Stardew Valley'in Türkçesini bir kurmaya çalışacağız. Ondan sonraki kısımda artık yavaş yavaş N E S ya da farklı konsolların oyunlarını oynayabiliriz. Super Nintendo falan, yani olabildiğince eski retro oyunları oynamak istiyorum. E, çünkü kanalda yani oyun videolarına nazaran çok az rehber videosu var. Bu da gerçekten e, canımı sıkıyor yani o tarafın eksik kalması. Bu yüzden biraz da rehber videolarına önem vereceğim. Şu an açık dünyadayız galiba.
Gwen, you okay?
Aa, açık dünyası çok güzelmiş bu arada.
Till we find an antidote.
Ama oyunun, ya bu oyunu beğendim. Tek bir sıkıntısı var arkadaşlar. Oyunda gerçekten F P S düşüyor. Yani bu
Doctor Smythe is programming his robot to capture all
şöyle şöyle bir hareket yapalım. Şu bina güzel bir bina. Üstüne çıkalım.
What is that?
Deprem mi oluyor?
Evet. Haritada bir sıkıntı gördüğümüz zaman müdahale ediyoruz galiba. İşte bir insanın sıkıntısı ne? Deprem. Hmm.
Huh. I think you're gonna love this phone.
Şu oyunu kaydedebiliyor muyuz? Arkadaşlar Spider-Man böyle bir oyun. Oyunun tek eksi noktası benim fikrimce e, F P S drop durumu. Yani oyunda aksiyon tarafında genellikle F P S'im yirmi otuz arasında oluyor. Ve yani on beş F P S'lere kadar düştü. Yani bakın şu an ana menüdeyim ama kırk üç F P S var. Normalde altmış olması lazım. Demek ki oyun sistemi zorluyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun derim. Diyorum ve videoyu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Oyun önerileriniz, içerik önerileriniz, her şeye açığım. Gerekir, gerekirse yani elinizden geldiğince yapıcı eleştiri sunun arkadaşlar. Bunlar benim için önemli. Her türlü eleştiriye açığım. Sonuçta bu kanal sizin fikirlerinizle, düşüncelerinizle ilerliyor. Ben zaten bunu hobi olarak yapıyorum. YouTube'dan hiçbir zaman para kazanmak gibi bir gayem olmadı. Zaten gayem olmadığı için de kanalımı büyütmüyorum. Ona göre içerikler üretmiyorum. Tamamen Vita odaklı nadir kanallardan biriyim Türkiye açısından. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.